Merhaba sevgili izleyenlerim. Yine ciddi bir konuyla ne yazık ki karşınızdayım. Çünkü her ne kadar ayar kaçıran hareketler, morallendiren, rahatlatan, bazen anlamsız hareketler kaydediyor olsam da sonuçta ben de hepiniz gibi, hepimiz gibi ayakları yere basan, yaşayan, üreten, tüketen, rahatsızlıklar da yaşayan bir insanım. Dolayısıyla arada ciddiyete de girmek lazım, değil mi? Bugün size bahsetmek istediğim önemli bir konu var. Bence önemli. Tutumlu olmak vardır ya hani, ya da tasarruf yapmak. Evet, bugünün konusu tasarruf yapmak. Fazla uzatmadan önce tabii ki kendimden akışta size bir şeyler söylemek istiyorum. Doğrudan konuya giriyorum dostlarım. Tasarruf yapma kavramının önce 1968 doğumlu bir insan olarak geçmişine bakmak istiyorum. Annelerimizden, babalarımızdan hepimiz biliriz, değil mi? Onlar hani kullanmadığımız odanın veya salonun, banyonun ışığını mutlaka kapamaya bizi teşvik ederlerdi. Veya musluğu fazla açıp da bir şey yapmadığımız halde onu kapamadan işimize devam etmemeye bizi teşvik ederlerdi. Bunlar güzel disiplinlerdi ama. Yani biz belli bir neslin kuşağı olarak, şu anki genç nesil belki daha farklıdır, kanımca daha farklıdır, daha rahattır, daha umarsızdır. Biz tam bir köprü görevi gören bir nesil olarak gerçekten enerjiyi ve parayı kullanma konusunda iyi yetiştirildik. Hala ben öyleyim. Yani bu salon, bir sürü ışık var burada. Barın tepesinde bir sürü ışık var. Eskiden annem babam şöyle derdi. Kaç mumluk ampul evladım bunlar, kaç mumluk. Ben artık mum falan bilmiyorum. Ama bunlar güzel disiplinler. Dolayısıyla tabii ki enerji yönden elektrik olsun, su olsun veya hava gazı olsun tasarruf etmeyi çok iyi bilen bir kuşağız. Özellikle ben öyleyim ve gayet de dikkat ederim.
Eskiden kısacası bizler çocukken diyelim veya gençken gerçekten tasarruf etmeyi bilen, israfa çok girmeyen bir nesildik. Tabii biliyorum, tasarruf etmek deyince baba bunlar israf etmemek ayrı ama tasarruf etmek, kenara para atabiliyor musun da tasarruftan bahsediyorsun bize diyeceksiniz. Haklısınız. Şimdi kenara parayı nasıl atabiliriz? Aslında bu konuda çok bana göre orijinal bir tespitte bulundum. Zaten bu sohbeti çekme sebebim de esasında olayın sonucunda size bahsedeceğim o cümlelerden ibaret. Ama tabii en baştan vermiyorum. Tasarruf etmek ne demek? Şöyle düşündüm geçenlerde dostlarım. Tasarruf etmeyi özellikle zamanımızda kıtlık bilinciyle karıştırmamak lazım. Yani şöyle diyeyim, ay 2 tane kahve eksik içeyim. Ay yemeği çok tüketmeyeyim de yarına da kalsın. Vay şöyle, <laughs> vay kendime hiç yeni çorap almayayım, don bile almayayım. Bütün bir kışı 2 tane parka, 2 kazakla geçireyim. Bunlardan bahsetmiyorum. Bunlar korku, bunlar kıtlık bilinci ki kıtlık bilinci gerçekten bizlerin, bizim gibi yani bu yaştaki kuşağın geçmişinde var. Özellikle annelerimiz ve babalarımız tarafından o şekilde büyütüldüğümüz için. Bolluk içinde olan, bolluk içinde bir çocukluk ve gençlik yaşamış biri olarak, yani ben bile o kuşaktan olduğum için israf konusunda ciddi disiplin almış bir insanım. Tabii sonradan evlendim, gittim. Artık annem, babam kendi aleminde, ben İstanbul'da, yani eski yıllarımda kendi halimizde falan. İnsan dikkat ediyor tabii, en azından o içgüdüyü almış oluyoruz. Ama az önce size söylediğim gibi, ay 2 kahve eksik içeyim, ay tuvalete girerken ışığa gerek yok, kapalı ellerimi yıkayayım falan, böyle şeyler kıtlık bilincidir. Kıtlık bilinci artık bu zamanımızda işe yaramamaktadır, onu söyleyeyim. Çünkü size akacak olan bereketin ve paranın da önünü kesecek bir şeydir kıtlık bilinci. Sürekli korku, endişe içinde olmak. Böyle bir durumdaysan nasıl büyük işlere kanat açarsın, nasıl büyük paraları kendine çağırırsın, değil mi? Evrene söylüyoruz ya, para bana geliyor, para bana geliyor. Öyle para kıtlık bilincindeysen sana nah gelir. Burada el hareketi yapmak isterdim ama boş ver, bugün yapmayalım. <laughs> Şöyle bir tespitte bulundum. Demin spoiler'ını verdim ama şimdi doğrudan veriyorum.
Bir insanın, yani diyelim benim gibi işi var, gücü var, emekli. Ama belli bir düzenli tükettiği şeyler var, değil mi? Benim günde bir en az 5-6 kahve içme durumum var. Günde bir öğün en azından hazır veya evde yaptığımız güzel bir yemeği yeme durumum var. Akşam da kişiye göre değişir. Benim viskim var. 3 böyle duble viski içmeden yatmıyorum. Şimdi bunlar benim açımdan baktığınızda asla tasarruf için azaltılamayacak olan günlük rutin tüketimlerimdir. Şimdi siz günlük rutinlerinizdeki kalemleri de azaltmaya giderseniz, evet, aylık totale vurduğunuzda ufak tefek bir tasarruf sağlarsınız. Ama bu kar getiren bir tasarruf olmaz. Yani başka bir şeye harcarsınız. Ne bileyim, üstünüze madem ben 1000-2000 lira tasarruf ettim günlük tüketimlerimden bu ayın sonunda, gideyim güzel bir kazak alayım dersiniz, yine tüketirsiniz. Gelmek istediğim konu şu. Günlük rutinlerinizi mesela şöyle diyeyim. Belli bir çizgide yaşayan insan için özellikle günlük rutinlerin toplamında aylık ölçüye baktığınızda aslında giderleri hep aynıdır. Yani rutinlerinden gelen harcama aynıdır. Dur bugün kahve almayayım dersin. Ertesi gün bu sefer 10 tane kahve alırsın. Poşet kahvelerden bahsediyorum. Yani yaklaşık bir insanın, yani belli bir rutinde yaşayan bir insanın, yani har vurup harman savurmayan bir insanın aylık bazda tüketebileceği miktar aynıdır abi. Her gün et yemedikçe, ki yemezsin. Her gün günde 3 öğün yemiyorsundur belki, ki gene yemezsin. Dolayısıyla ha bunları kıssan da kısmasan da yaklaşık aylık harcaman senin bünyen için bellidir. Yani öyle bir anda panik yapıp kıtlık bilincine girip de ay 2 gün hiç kahve içmeyeyim, bayağı da poşet kahveye para gidiyor. Bugün kıyma almayalım, bu hafta hiç kıyma almayalım, bu ay sadece 3 kere kıyma alalım falan. Bunlar fasafiso kardeşim. Bunlar kıtlık bilincinin senin nasibini ve bereketini engelleyici hareketleridir. Bu korku psikolojisidir. Böyle olmayın. Neden? Çünkü ben yani günde 50 tane kahve içecek değilim ya, gideyim marketten 50 tane bugün kahve alayım. Ya da 50 tane bile kahve bugün alsam ay sonuna kadar dediğim gibi günde yine ben 5 kahveyi 6 kahveyi aşmayacağıma göre totalde benim tüketim harcamalarım bellidir. Yani bu detayı gerçekten sizlerle paylaşmak istedim.
Rutin, bedensel yani veya besinle ilgili ihtiyaçlarınızı tasarruf uğruna kesemezsiniz. Kesseniz de ya bünye bu ya, bir gün bir patlar, bir istersiniz dışarıdan tandır söylerken bulursunuz kendinizi. Onun için bünyenize gereken besinle ilgili, işte zevkle, keyifle ilgili harcamalarınızı kısarak tasarruf edemezsiniz kardeşim. Ancak oradan 3-5 bir şey kazanırsınız, onda gider yine başka yerde harcarsınız. Gerçek tasarruf peki nasıl olacak? Bir kazancınız varsa hesabınızı kontrol etmekle, yapmakla olacak. Yani baktınız bir yerden birkaç 3-5 bir şey kazanç geliyor. Özel bir işiniz var, değil mi? O zaman onu önünüze alacaksınız. Bu ay ne kadar kasaya para girdi bir ona bakacaksınız. Günlük rutinlerinize bakacaksınız. Ne bileyim 5 bin 10 bin arası gidiyor. Onu çıkarıp kenara o kardan fazlalık, artan para yaratabildiğinizde işte orada tasarruf gerçekleşmiş oluyor kardeşim. Onu da ya bankanda günlük faize verirsin, ya zaten vadeli bir paran varsa bilmiyorum üzerine eklersin, nasıl ekleniyor, veya altın alırsın. Tasarruf böyledir. Yani tasarruf öyle iki kahve, bir sucuk keserek, bir eti keserek veya kıymayı keserek olacak iş değil kardeşim. Zamanımız bu zaman değil. Çünkü gerçekten kendi nasibinizi ve bereketinizi de böyle bir tutum içinde azaltmanız riski var. Tasarruf aynı zamanda yani iki lokma bir hırka yaşamadan, ki öyle olduğunda biliyorsunuz kıtlık bilinci anneanneler, babaanneler, dedelerden aldığımız bizim zavallı bir mirasımızdır. İki lokma bir hırka duruma gelmeden eğer belli bir paranız, düzenli size gelen bir paranız varsa hafif rutinlerinizi karşılayacak şekilde ama kontrolü kaybetmeden para ayırabildiğinizde o tasarruftur kardeşim. Tasarruftur. Onu da bir yere yatırırsın. Ya faize koyarsın, ya dolar, euro alırsın, ya altın alırsın, kenara koyarsın. Aksi takdirde bunu yapmadığınızda 500 bin lira da kazansanız ayda, 200 bin olabilir, 1 milyon olsun, akıllıca değerlendirmediğinizde o para tüketim yoluna gidecektir. O zaman tasarruf nerede? Eski memurlar emekli olduğunda nasıl ev alabildiler bir zamanlar? Tabii şu an o da mümkün değil de. <laughs> Yani eski memurlar gerçekten tasarruf yapmasalardı onların şu an bir evi olabilir miydi? Olamazdı. Ama o zamanki şartlar tabii çok farklı. Benim şu an bahsettiğim şartlar başka.
Devamlı evde işte akıllı TV'ler açık. Bütün gün çalışıyoruz, internetteyiz sürekli. Bunlar tabii rutin harcamalar olarak yuvanın kasasına sürekli yansıyan masraflar, değil mi? Bir de işte günlük dediğim gibi ufak tefek kesemeyeceğiniz, eksiltemeyeceğiniz kalemlerden oluşan beslenme ve keyifle ilgili harcamalarınız. Bunlar olmazsa olmaz. Bunlardan kesmeye başladığınızda ya kıtlık bilincinden, korkudan işliyorsunuzdur ya da gerçekten dibi vurmak üzeresinizdir. <laughs> Planlarınızı iyi yapamamışsınızdır. Artık normal rutin konforunu bile eksiltir hale geliyorsanız boka sarıyorsunuz demektir. O zaman zarardasınız demektir. Gerçekten. Yani insanın hesaplarını açıp şöyle bir yorum yapması, totalleri aydan aya bakması, geliri gideri gözden geçirmesi bu anlamda önemlidir. Yoksa tabii ki elektriği daha az harcayayım bilmem ne. Bu tedbirlere gerçekten düşmek zorunda kalıyorsanız inanın ki zarardasınız, boka batmışsınız demektir kardeşim. Onun için yani benim demek istediğim herkes kendi bünyesini bilecek, kendi konforundan kesmeyecek, kendi zevkinden fazla da feragat etmeyecek. Ha biraz tasarruf yapıyorsa hayır amaçlı da bir yerlere para gönderecek. Ben öyle düşünüyorum. Ki bilirsiniz sadaka vermek gerçekten yani büyük bir iyiliktir. Şifanıza sebep olur, yani şifalanmanıza sebep olur. Gerçekten enerjiyi daha düzgün çekmenize sebep olur, bereketinizi de artırır. Ben bu yüzden sadaka vermenin hayırlı olduğuna gerçekten inanan insanlardanım. Demek istediğim yani çok açmaya çalıştım konuyu ama açabildim mi, kapattım mı, ne yaptım, aklınızı mı karıştırdım şu an emin değilim dostlar. Tasarruf etme şekilleri bile bu zamanımızda biliyorsunuz yeni düzene geçişle birlikte değişmeye başladı. Değişti. Artık o eski usul oradan keseyim buradan keseyim böyle şeyler yok. Tekrar vurgulayarak söylüyorum. O duruma geldiyseniz zarardasınızdır zaten ve gerçekten bu işi başaramamışsınızdır, boka batmışsınız demektir. Çünkü üretiyorsan kazanç akıyor olması gerekir. Ha hiçbir şey üretmiyorsan tabii ki ayağını yorganına göre uzatacaksın. O zaman kimseye vaatlerde bulunmayacaksın. Yani ne bileyim ona göre yaşayacaksın. Kimse de sana böyle geldiğinde o bunda para vardır falan diye bakmayacak kardeşim. Ya bakarsa yine boka batarsın. <laughs> Herkes bu zamanda kendi merkezinde kalıp kendi bünyesinin harcama miktarını bilmek zorunda. Ona göre ayağını uzatmak zorunda. Yoksa öbür türlü dediğiniz gibi ne tasarruf ne bir şey. Tasarruf yapamadığınız gibi kendinize de yetemez halde bulursunuz kendinizi. Onu söylemek istedim. Tabii ki O ufak tefek önlemler dediğim suyu az kullanma, ışığı gereksiz yakmama evde veya iş yerinde sürekli ne bileyim terk ediyorsun, bütün donanımı kapaman lazım değil mi? Eve dönerken. Böyle durumlarda tabii ki ülkenin kaynaklarını ve dünyanın kaynaklarını heba etmemek için gerekli durumlardır. Ancak bu size kar getirmez. Bu size tasarruf yaptırmaz. Çok ufak tefek harcamaların azalmasını sağlar. Yine bu sohbetimi kapatırken vermek istediğim mesaj şu ki ya üreteceksiniz ya ortaya bir iş koyacaksınız, ticaret yapacaksınız. Yani bir şey yapacaksınız ve para gelecek. O zaman tasarrufa da fırsatınız olur. Öbür türlü zaten tasarrufa imkan yok. Zor bir zamandayız. Ancak işte iki lokma bir ırka yaşama boyutuna kadar gidersin. Kıtlık bilincinde yaşayan temsilcilerinden biri olursun kardeşim. Nasıl? Nasıl? Beğendiniz mi adamınızın tasarruf etmeyle ilgili fikirlerini, eleştirilerini ve anlık çözüm önerilerini? Ya yeni gençler, daha çok bunu sizin için çektim bu sohbeti. Yani gerçekten sanmayın ki hani biz de anneannelerimizin, babaannelerimizin usullerine göre tasarruf ediyoruz. Öyle bir şey yok. Demin söylediklerimin hepsinin arkasındayım kardeşim. Dikkat edin aman ha. Yeni bir düzenle geçiliyor, tamam mı? Biz de arada köprü olan bir nesiliz benim gibiler. Yokluğu da biliriz, zenginliği de biliriz. Ama dikkat edin, sakın eskilerin olduğu kıtlık bilincine saplanmayın ve yeni neslin umarsızca harcadığı, sorumsuzca yaşadığı paralı durumlara da kendinizi kaptırmayın diyorum. Sizi seviyorum. En yüksek aşk biz.